İyi akşamlar. yirmi yedi Nisan Perşembe Beyaz Ana Haber başlıyor. Caner Karaer ben. Seçim heyecanı başladı. Şimdi ya sen ne diyorsun dediğinizi duyar gibiyim. Seçim heyecanı zaten haftalar öncesinden başladı. Ama bu kez kastettiğim siyasi liderlerin açıklamaları, siyasi geziler değil. Oy verme işlemi başladı. Ha, peki nerede? Hemen ayrıntısına bakalım. iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekilliği genel seçimleri için geri sayım devam ederken bugün ilk oy telaşı da yaşandı. Yurt dışında yaşayan Türkler için kurulan sandıklarda oylarını kullananların heyecanı yüzlerine yansıdı.
Fransa'dan mı?
Evet. Türkiye'de ilk defa evet olacak. Heyecanlıyız. Bakalım.
Hamburg'dan geldim.
Oyunuzu kullandınız.
Evet. Görevimizi yaptık diyelim. Vatanseven kullanacak, mecbur kullanacak. O kadar basit.
iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimleri için geri sayım başladı. Seçime günler kala ilk seçim heyecanı ise yurt dışına kayıtlı Türk vatandaşları yaşıyor.
Amerika'da yaşıyorum, New York'ta yaşıyorum. Vatandaşlık görevimi yapacağım, çok heyecanlıyım. Ülkemiz için hayırlı uğurlu olsun.
Yurt dışına kayıtlı Türk vatandaşları oy kullanabilmek için gümrük kapılarına veya yurt dışı temsilciliklerine gidebiliyorlar. Gidebilecekleri noktalardan biri de İstanbul Havalimanı oldu.
Endonezya, Jakarta'da yaşıyorum. on iki saat direkt uçuş, şimdi Antalya'ya geçeceğim. Bir buçuk saatte orası var. Heyecan verici, mutluyum. Oyumu verdim. İnşallah verdiğim parti kazanır.
Eşyaları toplayıp gelmişsiniz.
Evet.
Oyunuzu kullanacaksınız.
Evet, oyumu kullanıp gideceğim.
Oy kullanmak için gelen Türk vatandaşları ilk olarak pasaportlarını ve kimliklerini yetkililere veriyorlar. Burada sorgulama işlemleri yapılıyor. Sorgulamanın ardından oy pusulalarını alıyorlar. Mühürlerini alıyorlar. Ve sandığa doğru geçiyorlar. Ve ilk oylar sandıkta yerini almış oluyor.
Biz de görevimizi yapıyoruz. Oyumuzu kullanmaya geldik.
Fransa'dan geliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Zor dönem. Bu depremin ardından bir seçim yapmak kolay değil. İktidarda olmak kolay değil. Muhalefette de olmak kolay değil. İnşallah hayırlısı olur.
Sudan'da çatışmalar nedeniyle tahliye edilen Türkler de döner dönmez ilk iş olarak vatandaşlık görevlerini yerine getirip oylarını kullandılar.
Biz Sudan'dan tahliye olanlardanız. Beş gündür yollardayız ama çok şükür devletimiz sağ olsun geldik sağ salim. İnşallah oyumuzu da kullanacağız.
Sudan Hartum'dan geliyorum. Tahliye olduk oradan. Etiyopya üzerinden. Bugün nasip oldu gelmek buraya. Hamdolsun oyumuzu da kullandık. İnşallah Rabbim hayırlısını nasip etsin.
Biz Sudan'dan geldik. Bugün burada ilk oyu kullanmak bile benim için çok e, gurur verici bir şey. İnşallah birimiz bin olsun inşallah. Bir oyumuz bin olsun inşallah.